Hepinize merhaba arkadaşlar. Abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayınız. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Tabi başlıktan da gördüğünüz gibi. Bundan sonra direkt Roblox videosu çekeceğim. Şurada Roblox'u gördüğünüz gibi. Bu Minecraft, paralı Minecraft oluyor ya. Onun aynısı.
Selmancığım belki çok
Ama parasız. Hira kardeşim, susar mısın?
arkadaşlar
Hira susar mısın? Şimdi Minecraft'a girdik gördüğünüz gibi.
arkadaşlar belki bizi tanıyordur.
Şunu
Eski YouTube kanalımızdan Eğlence Eğlence Dünyası'ndan.
A F K diye bir kanal. Sadece A F K yazmayın. Kayseri A F K reklama girdi.
Hemen söyledim arkadaşlar.
Ben bunu durduruyorum, reklama girdi. Arkadaşlar Minecraft'a geldik. Oyna. Video. Gördüğünüz gibi. Ben burada biraz oynadım, geliştim. Arkadaşlar bu on on beş dakikalık bir video olacak. Oyalayacağım hep videoyu. Oyalayacağım derken bir şeyler çekeceğim, yapacağım, yapmaya çalışacağım.
Oo. O çok yakışıyor. Ben bunu dolaba koydum. Bunu alacağım.
Arkadaşlar burada doğduk. Gördüğünüz gibi gerçek Minecraft'ın neredeyse aynısı. Survivor bu.
Şimdi arkadaşlara.
Biz Survivor'dan arkadaşlar hemen yaratıcıya geçelim. Videoyu durduruyorum. Başladım. Arkadaşlar oluşturdum. Hemen yaratıcıya aldım, devam et dedim. Zorluk normal. Dünya türü sonsuz. Düz mü olsa? Neyse düz yaparız. Sonra hmm, koordinatlar bak gösteri açmayı unutmuşum. Anında yeniden do anında yeniden oluşum yok. Hileler, deneysel oyun kullan. Her zaman gündüz, gün ışığı döngüsü yap. Envanteri koru, yaratık oluşumu, yaratık rahatsız etme, varlıklar ganimet düşürür. Tamam neyse bunları boş verelim. Heh, oluştur. Başlıyor, yor, yor, başlıyor. Heh.
Oh. Niye böyle?
on dakikadan sonra kapatacağım arkadaşlar. Bak. Onu yeniden giriyor ama böyle değil.
Hemen bir de arkadaşlar deme, belki böyle seslerden arkadaşlar arkadaşlar sevmiyordu.
Değil böyle. Yine arkadaşlar seni duymuyor. Arkadaşlar. Bebek kaplumbağaları düşman yaratıklardan koruyun. Tamamdır. Konum diyor. Koordinat şöyle dibimizde dursun da. Ne güzel koordinatımız var şöyle. Şunu şöyle alalım. Durun şöyle uygun bir yere koyalım. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Karakteri neyse değiştirmeyi bulamadım. Gördüğünüz gibi her şey var. Kafa, mafa. İşte ne bileyim. İşaret ışığı. Ondan sonra deniz feneri. Ne, ne diyeyim. Büyü masası. Sonra şey eşya yapma masası. Yatak. Meşale. Deniz hıyarı. Bak bunu bilmiyordum ha. Fener işte. Ne diyeyim. Oyulmuş bal kabağı. Kabak lamba. İşte mercan süslemeleri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tavuk.
Ne?
Canavar yaratıcısı. Ma magma bloğu. Arkadaşlar ben bir videoyu durduracağım. Tuvalete giriyorum. Arkadaşlar hemen geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Elmas bloğu alalım, biraz zengin olalım. Lan nerede elmas? Aa, aa, aa. Neterit iyi boş verelim. Neteriti boş verelim. Verelim verelim boş verelim. Verelim boş boş verelim. Elmasları alalım. Zümrütleri alalım. Altınları alalım.
Ben balkondayım.
Gerisini boş verelim.
Gel babama ayak. Anne ben balkondayım.
Koşalım koşalım uçalım uçalım.
Ben babama ayak çekiyorum. Böyle. İyi mi?
Uçalım. Kaldı geriye beş dakika oyunun bitmesine. Yani benim videoyu kapatmama. Allah.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Anne ben dışarıda yıldız oluşturmaya çalışacağım. Slime oynayacağım ben.
Geziyoruz bugün de.
Bir de
Arkadaşlar, arkadaşlar. Alın da hediye hediye. He he, al al al. Al al. Alın şunları sun. Sun al al. İnekler size hediye. Alın al al al. Alın da sun.
anne.
Alın kendinize saman alın saman.
Benim babam bana şimdi balkonda yıldız
Alın bunlara on ton beş yüz
Balkonda falan değil mi?
uyuyor de.
beş yüz altı yüz ton şey alın.
İyi mi? Uyuyor de. Uyuyor de iyi mi?
Saman alın buna.
İyi mi?
Al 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 al.
Anne.
Maşallah.
Al babaanne ya.
Elmas biraz daha koyalım. Al al koy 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 koy.
Kim aradım
Oh.
Bana ne?
Alın. Hadi gidin.
Hı?
Uçalım işte.
Konuş.
Uçalım uzaklara. Uzaklara uzaklara.
Ne yapıyorsun babaanne?
Uzaklara. Atlayalım denize. Allahu Ekber atlayamadık.
Babaanne. Ne yapıyor?
Boğulalım.
Babaanne ne yapıyor?
Arkadaşlarlar.
İyi.
Ha.
Arkadaşlar reklama girdi, hemen durduruyorum. Arkadaşlar sonunda lamaları ben hiç sevmiyorum. Beni tükürdüler. Bir canımı bırakmışlardı Survivor'da. Üzerine çıkın da evcilleştireyim.
Ha, neyse bağlı.
Evcilleştireyim. Ha, ev, evcilleştir.
E, bebeler aradı, biriyle konuşuyordu. Bir saat aramadı.
Sana bir şey alayım dur. Lan dur.
E, kendi de aramadı bebeleri.
Dur abi.
E, eşyaları vardı.
Dur arkadaşlar adını yine unuttum. Onu arıyorum burada buralardaysa.
Ha,
Eğer
hı,
elmas at zırhı. Lan dur şuna basıp basıp duruyorum.
hı,
Şunu şuraya bak.
İyi. Biz de yatarız şimdi de.
Neyse bunu da evcilleştireyim.
Niye?
Benimkini arayana kadar. Oh. Dur lan olduğun yerde. E şu, şu o zaman benimki. Dur oğlum dur. Dur.
Allah ne diyeyim. Ben kahve hiç sürtmüyorum. Ee, ben hiç sevmiyorum kahve ama. Ee, benim de siparişim olmadı. Hoş gözlerin siparişi var da. Ha, duydun mu gelecekler?
Heh.
He. Ha. Ha.
Ben senin yerine at bulurum lan, hadi git.
Ha.
At evcilleştirme, at at.
Ha. Düğün yapacak.
At neredesin?
Ama. <laughs>
At. At at at.
He. Hı.
Arkadaşlar videoda susmuş olabilirim.
He.
Unutmuşumdur. Ve reklama girdik, hemen bekleyin.
Sen kaynat.
Abu arkadaşlar akşam olmuş da.
Niye? Niye yatmak istemiyorsun?
Akşam olmuş oğlum.
He, sanki hiç yatmadı ya şimdiye kadar.
Akşam olmuş lan.
E, yattı ya bayramda bayramda geldiğimizde yeni evliyken yattılar ya.
Abo. At olmaz artık. Neyse arkadaşlar biz videoyu burada bitirelim. Şöyle bir güzel bir manzaraya çıkıp
He, düğün olduğu yerde. Yatmadı mı sanki? O zaman bebe de emziriyordu.
durun arkadaşlar.
Ne?
Arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadardı.
Siz de akşama doğru kaynattık.
Eğlendiniz mi? Yorumlara yazın. Arkadaşlar hepinize bay bay.
Yani akşam akşam kaynat.